Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu örgü videomda sizlere kolaylıkla örebileceğiniz rüzgar gülü çiçek yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle tek renk bir ipten oluşuyor örgümüz. İstediğiniz herhangi bir ip tercih edebilirsiniz. İpinize uygun yine tığ numarasında bu şekilde tercih edebilirsiniz. Zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle zincirimizi çekmeye devam edelim. Ne kadar büyüklükte olsun istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. Burada zincir sayısı çok önemli değil. Çiçeğinizin büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar çok, küçük istiyorsanız az zincir çekerek başlayabilirsiniz. Toplamda 85 adet zincir çektim. Evet, bu şekilde zincirlerimi çektim. Tığıma ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir zincir atlayıp bir sonrakine, ikinciye ikili trabzan batıyorum. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonraki ikinci zincirime ikili trabzan batıyorum. Bir zincir, bir ikinci zincirime ikili trabzan. Bu şekilde böyle kutucuklar oluşturarak zincirimiz boyunca ilerleyelim. Evet, bu şekilde zincir boyunca kutucuklarımı böyle yerleştirdim. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım ve şuraya tekrar trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan ördüm. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Tekrar bir sonraki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. İlk sırada birer zincir çekiyorduk aralarda. Bir üst sırada ikişer zincir çekerek ilerliyoruz. Burada tek fark araya iki zincir çekmemiz. 2 zincir, tığıma ipimi doladım. Trabzan tepesine trabzanımı yapıyorum. Böyle yine aynı şekilde kutucukları yerleştirerek ilerleyelim. Evet, sıramın sonuna geldim. 2 zincirimi çektim. Burada bir zincir atlıyorum. İkinciye trabzanımı yaptım. Böyle en son kutucuğumu da modelimi de oluşturdum. Evet, bu şekilde iki sırayı tamamlamış oldum.
1, 2, 3 zincirimi çektim. Örgümü çevirdim ve trabzan yapıyorum. 2 zincirli boşluğa 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir sonraki iki zincirli boşluğa, kutucuğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle zincirimle birlikte 5 oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki boşluğa, kutucuğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa 4 tane ikili trabzan dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle bu şekilde tüm kutucuklara bu şekilde trabzanlarımızı doldurarak sıra sonuna kadar gidelim. En son kısma kadar geldim. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum ve ipimi biraz uzun keseceğim ki bunu dikmek için kullanacağım çiçeğimi. Şöyle ilmeğimi de çektim. Örgüyü tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten çok kolay ve istediğiniz büyüklükte, küçüklükte, istediğiniz ebatlarda bir çiçek yapabilirsiniz. Şimdi dikimine geçelim. Şöyle şu kısımdan bakın, burası düz tarafı, bu tarafı ters tarafı. Düz tarafı bana bakacak şekilde şöyle çiçeğimizin yapraklarını kıvırarak ilerliyoruz. Böyle sararak ilerleyelim. Şöyle. Bakın böyle rüzgar gülü şeklinde, bakın hepsi böyle dönerek tamamladık. Şöyle şu kısmından da dikimini yapacağız. İpimizin ucuna iğnemizi geçirelim.
Böyle katlarını birbirine sabitleyerek dikmeye devam edelim. Evet, çiçeğimizi tamamlamış olduk. Gerçekten yapımı çok kolay. Şöyle arka tarafı da ön tarafı. Farklı bir renkte daha örmüştüm. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Çeşitli örgü süslemelerinizde, patik süslemelerinizde, bebek battaniyesi, yelek, hırka süslemelerinde kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ve istediğiniz boyutta kolaylıkla örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum.